Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yepyeni Squid Game animasyonlarıyla tekrardan karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Harika Squid Game animasyonları buldum. O zaman video başlıyoruz. Bu arada video başlamadan önce arkadaşlar ben videoya başlayacağım. Siz de videoya bir like atın ve kırmızı abone ol butonuna basıp kanala abone olun. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Squid Game'deki maskeli adamlar geldi. Evet, Squid Game bebeği de geldi. Bu arada Squid Game bebeğinin sesi aşırı komik arkadaşlar. Kanka ama böyle değişik ince bir şekilde çıkıyor arkadaşlar sesi. O Spider-Man, Batman. Aman Allah'ım, hepsi Squid Game bebeğine karşı. Olamaz arka. Oha. Squid Game bebeği o kadar güçlü mü ya? Aman Allah'ım arkadaşlar, Squid Game bebeği bir canavara dönüştü. Şimdi hepsiyle savaşacak. Superman'le, Batman'le. Bakın. Bunlar küçük Spider-Man'le Batman arkadaşlar. Bakın bunlar bebek Spider-Man'le Batman. Oo arkadaşlar. Baksanıza. Ta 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 ta. Evet, bu öldü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Küçük Batman öldü. Sırada küçük Spider-Man var. O da ölecek şimdi. Ta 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 ta. O da öldü arkadaşlar. Aa, bunlar da Spider-Man'in kız haliyle Batman'in kız hali arkadaşlar. Gördünüz mü? Aha, onları da öldürüyorlar arkadaşlar. Aa, onlar da ölüyor. Olamaz arkadaşlar. Squid Game bebeği hepsini teker teker öldürüyor gördüğünüz gibi hepsini. Evet, Spider-Man'in kız versiyonu öldü. Bu da kaslı Spider-Man arkadaşlar. Gördünüz mü? Kaslı Spider-Man bu da. O da öldü arkadaşlar. Kimseye bu Squid Game bebeğiyle baş edemiyor ki ya. Hepsini öldürüyor baksanıza. Oo, bu ne arkadaşlar? En güçlü Spider-Man. Bundan daha güçlü bir Spider-Man bence dünyada yoktur. Baksanıza. Aa, Squid Game bebeği ağzından alev çıkarttı. O da mı öldü arkadaşlar? Evet, Batman'i de öldürecek şimdi. Batman de öldü. Oh! Arkadaşlar Batman ölmedi. Gördünüz mü? Batman hepsinden daha güçlüymüş. Batman ölmedi. Arkadaşlar Batman dayanıyor diyecektim. Batman de öldü ya. Evet. Kaslı Batman geliyor arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar, kaslı Batman şimdi bir tane vuracak. Ama vuramadan yere düştü. Bak bak, ağzından bir daha şey çıkarttı arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aa, Spider-Man ayağa kalktı. Arkadaşlar Squid Game bu sefer dayak yiyecek şimdi. Bu sefer dayak yiyecek. İzleyin, evet. Dayak yemeye başladı bile. Şimdi Batman de vuracak ona bir tane.
Ve yok ettiler. İşte bu. Yok ettiler bile arkadaşlar. Maskeli adamlar geldi. Oha. Evet, yeni bir animasyona geçtik arkadaşlar. Bu animasyonumuza bakalım neler olacak. Aa, bunlar ne? Oo, altın Spider-Man'le Batman. Altın versiyonu arkadaşlar. Bakın altın gibi gözüküyorlar. Hatta altınlar bildiğiniz. Baksanıza şunlara. Hepsinin rengi sarı. Aynı altın rengi. Evet arkadaşlar, bakalım hareket eden var mı? Hareket eden var mı? Hareket eden olursa var ya onu vuracağız. Hareket etmememiz lazım. Hareket eden var mı bakalım? Yok. Devam. Koşun bakalım. Evet, koşuyorlar arkadaşlar. Hareket etmemeniz lazım. Aha bak bu bunu hile yaptı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakalım hareket eden var mı? Hareket eden var mı? Evet, kimse şu an hareket etmiyor arkadaşlar. Ama şu hareket ediyor bakın. Ateş edin ona. Evet, öldü arkadaşlar. Bam. Evet, ona bir bazuka fırlattık. Direkt öldü. Aha arkadaşlar bu kız. Oo, maskeli adamlara saldırıyor. Ama saldıramadan öldü arkadaşlar. Maskeli adamlar çok güçlü. Evet, kaç kişi kaldı? 6 kişi kaldılar arkadaşlar. Aha, bunun ayağı kaydı. Evet, bakalım hareket eden var mı? Arkadaşlar o küçük bebek kesin hareket ediyor. Evet, bakın hareket ediyor ya. Bam. Evet, o da havaya uçtu arkadaşlar. Koş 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 koş. Ta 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 ta. Ateş ediyor arkadaşlar, şuna bakın. Oo! Güçlü kaslarıyla kızı korudu arkadaşlar. Aa, Spider-Man. Oo! Kaya fırlattı maskeli adamlara. Çok iyi fikir arkadaşlar. Bakalım Squid Game bebeği ne yapacak? Özel gücünü kullandı arkadaşlar. Oha, Squid Game bebeği de canavara dönüştü arkadaşlar öyle. Bam, patlattı herkesi valla. Baksanıza inanılmaz güçlü bir şey bu.
DB of the Mira.
Ah, Superman de var arkadaşlar. Bakın Superman. Aa, Superman bacağını kaşıyor. Ya Superman. Öldün sen de, çık bakalım. Oha, ölmedi. Arkadaşlar Superman bakalım ne yapacak şimdi. Gözünden lazer ışını fırlattı. Bakalım Superman mi yiyecek Squid Game bebeği mi diyecektim. Superman yenildi bile arkadaşlar ya. Superman ne kadar ezikmiş. Aha, kim geldi? Hulk. Aa, Iron Man. Iron Man var. Bu da Batman.
Ha arkadaşlar ne yapıyor? Vay, özel güçlerini kullanıyorlar arkadaşlar. Squid Game bebeğini öyle yenecekler. Bu da Hulk. Bakın Squid Game bebeğini yok ettiler. Süre de bitti. Arkadaşlar kazanan bunlar oldu. Evet, gördüğünüz gibi kazandılar. Yeni animasyonumuza geçtik. Ama burada Superman var. Aa, balık tutuyorlar. Aa, bir tane balık tuttular. Bu da Hulk arkadaşlar. Aa, Hulk. Aa, çöp tuttu arkadaşlar ya. Balık tutamadı. Çöp geldi. Arkadaşlar baksanıza Superman bir sürü balık tuttu ya. Hulk hiçbir şey tutamadı da. Aa arkadaşlar hep çöp tenekesi geliyor ya. Hep çöpler geliyor. Hulk sinirlendi bakın. Aa ne oluyor? Biri geliyor. Aha uzaylılar geliyor arkadaşlar. Uzaylılar geldi. Uzaylılar geldi. Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Oo uzaylılar Hulk ve Superman aldı arkadaşlar. Bakın bir kapsülün içine koydular. Çıkamıyorlar oradan. Aman Allah'ım hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şuna bakın. Aa burada Spider-Man var. Aa Spider-Man. Aa, Spider-Man arkadaşlarını kurtar. Bakalım Spider-Man arkadaşlarını kurtarabilecek mi arkadaşlar? Silahla. Hiçbir iş işlemiyor arkadaşlar. O kadar güçlü bir yer ki orası. Çok güçlü bir kapsül. Kapsül o kadar güçlü ki. Hayır. Arkadaşlar yine uzaylı mı geliyor acaba? Aa, ha arkadaşlar oyun oynayacaklar şimdi. Evet, çark çevirecekler. Bakalım çarkta ne gelecek? Oo, güçlü el geldi arkadaşlar. Bakın kocaman güçlü bir el geldi. Ama kapsül yine kırılmıyor. Bakalım şimdi ne gelecek? Oo, Thor'un çekici geldi. Bakalım Thor'un çekiciyle kırılacak mı? Yine kırılmıyor arkadaşlar ya. Bakalım başka ne gelecek? Oo arkadaşlar güçlü Spider-Man geldi. Bakalım güçlü Spider-Man. Arkadaşlar o da kıramadı kapsülü. Bakalım şimdi ne gelecek? Hulk geldi. Evet, Hulk geldi arkadaşlar.
Aa, Kaptan Amerika geldi bir de. Kırılamıyor arkadaşlar. O kadar güçlü bir kapsül ki bakın kırılmıyor. Artık bakalım şimdi geldi. Iron Man geldi arkadaşlar. Superman geldi. Oo, Superman'le Iron Man'e bakın. Bakalım kapsülü kırabilecekler mi? Arkadaşlar kapsüle hiçbir şey olmuyor. Ne kadar güçlü bir kapsülmüş ya. Oo, patlattılar. İşte bu. Kurtuldular arkadaşlar sonunda. Evet, kurtuldular bakın. Evet, bir animasyonumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yine birbirinden güzel harika süper animasyonlar izledik. Daha fazla bu tarzda animasyonlar izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.